İncesu'da kasabasından Hikmet Ateş. Salça, domates çektiriyoruz. İşte köylüyüz. İşte bu kendi işimizi kendimiz görüyoruz hanımefendi. 60-70 kilo falan getirdik. Vallahi biz kendimiz üretiyoruz. Fiyatları pek bilmiyoruz. Kendi yerimizden, evimizden alıp geliyoruz. Evet, evet hanımefendi. Kışa hazırlık yapıyoruz. Kendi bahçemizde. Domates, biber, kışa hazırlık, salça çektiriyoruz. İşte çoluğa, çocuğa hanımefendi bunlar işte <laughs> biz hazırlık yapıyoruz. Bir yıl, evet, evet. Gelecek şeye kadar, sebze zamanına kadar.
Ben değirmenciyim. Adım Bayram. Et. 15 senelik işçiyim. Şu anda salça ve bulgurla uğraşıyoruz. Bir taraftan da un gelmekte. Yani böyle kabuğunu ayırıyoruz, ayırmıyoruz. Müşterinin memnuniyetine nasıl geliyorsa öyle yapıyoruz. Şu anda 2 liradan çekiyor. Genellikle karışık. İkisi de aynı fiyat olduğu için genellikle karışık çok çektiriyorlar. Biberle domates aynı. Fark etmiyor. O çektirmeselerine bağlı. Şimdi çekirdeğini kabuğunu ayırttıracaklarsa sadece yeşil saplarını almaları daha iyi. Çünkü acı suyu içine aktığı sürece salçayı acıdır ve çabuk bozulmasına neden olur. Öbür türlü de çekirdeğini alırlarsa daha iyi olur. Kabuğunu ayırttırmayacaklar için. Kaplarını zaten genellikle getiriyorlar. Yani çok getirirlerse onlar için daha iyi. Hiç olmazsa burada eziyet çekmezler. Kimisi yeter deyin getiriyor ama yetmiyor. Parayla almaya kalkıyorlar, poşete, torbaya almaya kalkıyorlar. O da salçalarına yazık, günah. Yani ne kadar kap fazla getirirlerse onlar için o kadar iyi olur. Çekim fiyatları değişmiyor. İkisi de 2 lira. Kilosu 2 lira. Şu anda memnunuz. Yani milletin memnuniyeti bizim için en ön planda. Yani memnuniyet daha önemli. Müşteri nasıl isterse öyle çalışıyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.